Samet Usta, oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Aklına güzel bir fikir geldi mi?
Geldi.
Ne geldi? Ne oynayalım?
Dur. Burada benim de aç oynayalım.
Sen inebilecek misin oradan aşağı?
Evet ya.
Oo, senden büyük orası ama.
Ya.
Vay.
Hadi gel oynayalım.
Hadi gel oynayalım. Ne oynayalım? Aklına güzel bir fikir geldi mi? Evet. Ama ben anlamadım hala ne oynayacağımızı. Samet Usta. <laughs> Samet Usta. Ben ne oynayacağımızı anlamadım ama hala. Söylemeyecek misin bana ne oynayacağımızı? Hayda. Bak ışık adamın üstüne düştü. Yanmaya başladı. Ne oynayacağız Samet Usta?
Değil mi?
Hangisiyle oynayacağız? Aa, Spiderman de buradaymış.
Hı?
Spiderman de buradaymış.
Oynayalım.
Evet. Aklına güzel bir fikir geldi mi?
Geldi.
Ne geldi?
Oyuncaklarla oynamak için geldi.
Oyna, oyuncaklarla oynamak için geldi. Peki tamam, ne oynayacağız?
Değil mi?
Mesela Emir K burada olsaydı ne oynamak isterdi?
Ne mi?
Evet. Toprak Ali burada olsaydı ne oynamak isterdi?
Ben hmm,
Hmm.
bunlarla oynamak istedim.
Aa, onları mı yapacağız? Hadi ver onları yapalım. Getir on.
Nasıl yapılıyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Nasıl yapılıyor biliyor musun?
Bilmiyorum. Gösterir misin bana? Öğrenelim hep beraber. Evet. Diğerlerini de getir.
Öyle yap.
Evet. Vay.
Başka?
Bakıyoruz. Bakıyor. Aa, burada yok bak. Ben gördüm. Sen gördün mü? Bak şuraya. Evet. Hadi bakalım. Onu da takalım. Aa, galiba yanlış takıyorsun Samet Usta. <laughs> Ah Samet Usta ah. Ah Samet Usta ah. Sen bu işi kıvıramayacaksın galiba.
Hayır, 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 hayır.
Ya baba.
Efendim baba. Bak ama çeviriyorsun, çeviriyorsun, hep aynı getiriyorsun. Öbür tarafını çevirmen lazım. Bu buraya gelmesi lazım. Bak bu ucun buraya gelmesi lazım.
Baba sen yap.
Bak bu ucun buraya gelmesi lazım.
Baba.
Tamam oğlum. Böyle. Tamam. Evet. Şimdi onların araba, bu yolun arabası onlar mı?
Bunu aldım.
Bence değil. Bence şu olabilir bak. Orada Lego arabası var ya.
He.
O olabilir gibi geliyor bana.
Nerede bu alabilir?
Sana da oy, oymuş gibi geliyor mu? Bakalım gidecek mi onlar? Hiç tahmin etmiyorum.
Bak bunlar gitmiyor.
<laughs> E ben de öyle söylüyorum zaten. Onlar gitmez diyorum. Bak orada bak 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 bak. Bak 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 bak. Hayır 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 hayır. Arkasında, onun arkasında bak. Bak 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 bak. Arkada arkada. Samet. Samet. Samet Deniz. Görmüyor musun? Bak orada bak.
O zaman.
Evet. Evet. Üstünü çıkar bence daha rahat.
O, o böyle daha az.
Öyle çok geniş oldu. Çok büyük oldu ama.
Çok büyük olmadı, olmadı, olmadı.
Olmadı mı? Ha bence çok büyük oldular ya Samet. Oradan nasıl gidecek bunlar?
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak.
Aa aklıma bir fikir geldi Samet.
Ha?
Batman nerede? Şimşek Adam nerede? Şimşek McQueen nerede? Demir Adam nerede?
Aklıma.
Getir onları. Getir onları. Lego kamyonun üzerine dizelim onları. Evet. Başka? Evet. Tamam. Evet. Daha Batman olması lazım. Mavi adam olması lazım. Onlar nerede? Onlar suya düştüğünde köpek balığı yedi mi onları yoksa?
Hı?
Onlar suya düştüğünde köpek balığı yedi mi onları acaba?
Ya yok ki burada köpek balığı.
Aa buradalarmış evet. Nasıl köpek balığı yok burada?
Hı?
Dün senin yiyordu ya, anası yok burada. Getir tamam. bir, iki, üç. Bir de burada var Şimşek McQueen dört bak. Hepsi burada bak.
Bak Batman de.
Diğerleri de elinde. Getir onları koy buraya bakalım.
Koy buraya. He. Şimdi bir kaldı. Motoru kaldı. Batman'in motoru nerede? Ben gördüm sanki. Görmedin mi sen?
Geldim.
Nerede hani?
Bakayım ben
<laughs> Gel gör hadi bakalım, sen de gör. Bak. Gördün mü?
Geldim.
<laughs>
Burada, burada taka taka taka. Evet gittik burada taka taka.
Nasıl gidecek burada?
Taka taka.
He. Aklıma bir fikir daha geldi.
Hı?
Bak şurada arada sehpanın altında Babaga var. Babaga'yı gördün mü?
Gördüm.
Al onu da bence, al onu da bence. Oyunumuzu onu da katalım. Babaga da bizle olsun. Babaga'ya ihtiyacımız olabilir.
Ya almayacağım ki.
Oyunumuza Babaga'yı da dahil edelim.
Al bakalım.
Hani senin seyrettiğin videoda Örümcek Adam, Spiderman suya düşüyorlardı, köpek balığı geliyordu ya. Koy buraya Babaga'yı. Bak. Gördün mü? Köpek balığı. Aa. Sen de bakmak ister misin? Samet, sen de bakmak ister misin köpek balığına?
Bakmak.
Gel. Gel gel bak. Ay ne kadar korkunç bak. Oo, bunlar şimdi suya düşerlerse köpek balığı onları yiyecek, biliyor musun sen? Evet. Suda başka ne olur Samet?
Şimşek adam gelecek.
Hayır hayır, suda başka ne olur? O seyrettiğimiz videoda suda başka neler vardı?
Bak.
<laughs> Babaga vardı ama gemiler de vardı değil mi? Hatırlıyor musun? Gemiler de vardı orada.
Hatırlıyorum.
Tamam bak orada gemilerimiz var bak. Bak orada gemilerimiz var. Ver istersen gemilerimizi de.
Al bakalım.
Hadi bakalım, bir tane buraya koyalım. Bir tane buraya koyalım.
O da bırak.
Evet tamam. Bir tane gemi buraya koyalım. Evet. O gemiyi de buraya koyalım Samet Usta. Samet Deniz Usta. Tamam. Şimdi ne oldu? Hani seyrettiğimiz videoda vardı ya, denize düşüyordu örümcek adam falan. Köpek balığı vardı, gemiler vardı suda değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi Lego arabamızı kenara alalım biz. Buraya koyalım onu. Spiderman nerede? Spiderman de burada galiba. Bakmak ister misin? Hadi Spiderman'i de getir.
Evet. Allah, Spiderman daha oyun başlamadan düştü ya. Samet Usta değil mi? Evet, Spiderman'i de koyduk. Başka ne getirelim? Şunu vermek ister misin bana?
Bu mu?
Kırmızı kutumuz var ya, oyuncak kutumuz. Evet. Onu da alalım. Onu da buraya koyalım. Aa, çok güzel oldu Samet. Dur bakayım. Bakayım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bana şu siyah adamı verir misin?
Siyah adamı mı?
Evet. Elindeki mavi adamı da ver, verebilirsin. Evet.
Çıplak adamı mı?
Aa, çok güzel oldu Samet, bak. Evet. Şimdi şu masan var ya, Lego masan. Onu da buraya koyalım.
Güneşi de mi?
Evet, çok güzel bir oyun olacak bence. O değil, o değil, o değil. Bak, Lego masan var ya burada Samet Usta. Bak, evet. Onu da buraya koy. Çok yaklaştırma, dışarı koyalım.
Dur.
Yok yok, dışarı koyalım oğlum.
Bu altından geçecekler ya.
Tamam, altından geçmesinler oğlum oradan. Bak, bunu buraya koyacağız. Diğer adam vardı. Nerede o diğer adam?
Yeni adamı.
Evet. Siyah adam vardı ya. Siyah adam burada. Bizde kim eksik şimdi? Batman burada. Şimşek McQueen burada. Demir adam burada. Bir adam daha vardı. Kim o? Bak şurada bir tane sepet var. Onu da getirir misin? Evet. Onu da getirelim buraya. Getir babacığım, onu da getir. Onu da buraya koyalım. Şimşek McQueen'le Şimşek McQueen'in arabasını verir misin? Burada burada bak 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 bak. Bana bak bana bak burada bak.
Budur.
Hayır, bunlar oğlum. Şimşek McQueen hangisi? E tamam. <laughs> Hadi onun arabasını da getir. Onun arabasını da buraya koyalım.
Dur.
Evet. Getir Şimşek McQueen'i buraya koyalım.
Dur baba.
Durmuyor Şimşek McQueen ya Samet.
Dur. Baba.
Evet, Şimşek McQueen'i durdurduk. Önüne kırmızı arabasını koyduk. Aa, onun kırmızı gemisi var burada. Eyvah, düşüreceksin Samet. Zor durdurmuştuk onu zaten ya Samet Usta. Evet, bu da bitti. Şimdi bak, yeşil adamımız burada. Yeşil adamın yeşil gemisi burada. Kırmızı adamımız burada. Kırmızı arabası burada. Kırmızı gemisi burada. Mavi adamımızın mavi arabası burada. Mavi gemisi burada. Eyvah, bak Babaga da burada onları bekliyor. Suya düşmelerini bekliyor. Evet. Evet, hazırız. Hadi bakalım.
Bütün adamları dizdim. Bütün motorlarını, arabalarını, gemilerini koyduk. Bak Batman orada yalnız kaldı. Gördün mü? Onu koymayı unuttuk. Bak motorun üstünde orada <laughs> yalnız kaldı Batman. Onu nereye koysak acaba? Aklına bir fikir geliyor mu? Aa, orada kavga etmesinler. Orada yeşil adam var. Samet. Samet. Allah bak yeşil adam attı onu aşağı. Gördün mü? Batman aşağı düştü. İyi ki oraya düştü. Buraya düşse burada köpek balığı vardı. Yerde değil mi köpek balığı onu? Hadi bakalım, koy bakalım bu sefer hangisi düşecek? Allah! Köpek balığı! Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Aa, dun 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 dun. Nasıldı müziği onun? Tıt tıt tıt. Yap bakayım, söyle bakayım. Geliyor. Geliyor. Sen söyle, ben geliyorum, yiyeceğim şimdi onu. Eyvah, eyvah. Eyvah, eyvah köpek balığı. Allah. Batman yardıma mı geldi? Samet inanamıyorum bak. Köpek balığı yedi yeşil adamı. Aa, Batman yardıma gelmeyecek mi? Batman, Batman, atla motoruna gel Batman, atla motoruna gel. Motorun burada Batman. Allah, Batman onu da attı aşağıya. Bakalım köpek balığı onu da yiyebilecek mi? Dın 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 dın. Hadi söylüyordum müziği, ne oldu, söylemeyecek mi? Samet inanmıyorum. Kırmızı adamın Şimşek McQueen'in kafasını yedi. Bak kafası yok, gözükmüyor. İnanmıyorum Samet. Bak. Aa, Şimşek McQueen'in kafasını yedi. Yeşil adamın ayaklarını yedi. Sen ne diyorsun? Kurtulabilecekler mi sence? Kim? Batman var. Bir de kim kaldı başka? Mavi adam var ama mavi adam da suya düştü. İnanmıyorum Samet. Eyvah Samet. Eyvah, mavi adam da suya düştü. Mavi adam da kurtarmak lazım. Mavi adam, mavi adam, mavi adam. Hop, mavi adam gemisine bindi Samet. Kurtulacak mı acaba mavi adam? Mavi adam kemiği kullanmayı bilmiyor galiba oğlum. Baksana hiç durmuyor. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Evet evet, mavi adam gemiyle kurtulmak üzere. Bir kullanabilse gemiyi. Evet evet evet. Çek Samet, çek bunu Samet. Çek, kurtar bunu düşürmeden. Dikkat et, dikkat et. Evet, of. Kurtardık mavi adamı. Kurtardık, hemen yerine gelsin mavi adam. Ee, şimdi bunları mavi adam kurtaramadı. Peki kim kurtaracak bunları Samet? Spiderman'i göreve çağırsak mı acaba? Hadi onu çağıralım. Belki olabilir. Koş Spiderman gelsin, köpek balığına saldırsın Samet. Ben de tutayım Şimşek McQueen'le yeşil adamı kurtarayım. Olur mu? Koş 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 koş. Koş Spiderman. Müziği nasıldı? Müziği müziği müziği. Öyle miydi? Öyle değildi galiba ya. Ne yaptın sen? Biz sana dedik bunları kurtaracağız dedik. Eyvah, sen mavi adamı da attın oraya. <laughs> Öyle yapmaman gerekiyordu ya. Samet, sen köpek balığına Spiderman'le saldırman gerekiyor. Biz kurtarmamız lazım. Biz iyileriz. Kötü olan köpek balığı. Sen köpek balığıyla ortak mı çalışıyorsun?
Evet.
Sen köpek balığını mı tutuyorsun?
Evet.
Eyvah! O sen bizi yiyeceksin o zaman. Sen bizi de yiyecek misin?
Evet.
Oo! Samet haklı diyenler beğensin. Bence haksız. Sakın beğenmeyin.
Beğenecek.
Çünkü biz iyilerdeniz. Biz Spiderman'i tutuyoruz. Biz Şimşek McQueen'i tutuyoruz. Biz Demir Adam'ı tutuyoruz. Bak ne haldeler. Onları kurtarmamız lazım. Eyvah! Kötülerin adamı Samet geldi. Kötülerin adamı Samet geldi. Büyük tap tapla geldi. Artık hiçbirimizin kurtuluşu yok. Eyvah! Kepçesini de indirdi. Kepçesini de indirdi. Nasıl kaçacağız buradan biz? Eyvah! Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, eyvah. Bütün her şeyin arabalarını topluyor. Köpek balığını aldı. Şimşek McQueen de orada, inanamıyorum. Yeşil adam da orada. Of. Mavi adam burada kaldı Samet Deniz. Kaldır kepçeni, kaldır kepçeni. Öbür taraftan büyük kol. Heh. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Eyvah, eyvah. Bunları nasıl kurtaracağız artık? Götürüyor Samet bunları. Nereye götürüyorsun Samet Deniz? Denize mi atacaksın onları? Ne? Nereye atacağım bunları?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eyvah. Eyvah.
Baba bunu diyeceğiz buraya.
Eyvah, kamyonun önünü çevirdi. Şimdi neler olacak? Kim bilir, kim bilir neler olacak? Tahmin bile edemiyorum. Aman Allah'ım. Eyvah, artık onlar için çok geç her şey. Mutlaka götürüyor, mutlaka. Mutlaka götürüyor. Eyvah. Geçmiş olsun hepsine. Bay bay.